Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin kahrolsun faşist.
O muhteşem soruyla başlayalım isterseniz. İşçi nedir? bin sekiz yüz otuzlarda İngiltere'de işçinin seçme ve oy kullanma hakkı bulunmamaktaydı. bin sekiz yüz seksen bir yılında günde sekiz saatlik mesai hakkı için bir mücadele başlatmaya karar verdi. Ülkede kısa sürede hayat durma noktasına geldi. İşverenler ve hükümet bu eyleme karşı çok sert tedbirler aldı. Olaylara neden olduğu gerekçesiyle ve önderlik yaptıkları gerekçesiyle sekiz işçi idam talebiyle yargılandı. Benim suçsuz olduğum bütün dünya ve sizler biliyorsunuz. Ben bugün asılacaksam bir cani olduğum için değil, emekçi olduğum için asılıyorum. Ülkemizdeki durum nedir diye sorarsak, Türkiye'de ilk bir Mayıs Osmanlı döneminde kutlanıyor. Sonrasındaki kutlamaların içerisinde en, en dikkat çekeni bin dokuz yüz yirmi yılında işgal altındaki İstanbul'da yapılan kutlama. Bu kutlamalara aslında işgal kuvvetleri ve hükümet izin vermemesine rağmen işçiler Haliç'ten Beyoğlu'na kadar yürüyorlar ve ellerinde Bağımsız Türkiye pankartları taşıyorlar. bin dokuz yüz yirmi üçte yerli ve yabancı şirketlerdeki pek çok işçi greve çıkıyorlar. Peki neticesi ne oluyor derseniz, çok da bilinmedik bir senaryo değil hepimiz açısından, pek çok işçi tutuklanıyor. Türkiye'de bir Mayıslar genellikle bayram olmaktan ziyade gerginlik sebebi olmuştur. Dünyada ve ülkemizde işçi mücadelesi işçiliğin ortaya çıkmasıyla neredeyse yaşıt. bir Mayıslar da bunun bir nevi sembolü haline gelmiş vaziyette. Alın teri ve emek çok değerlidir. Her çalışanın emeğinin gerçek karşılığını aldığı, hak ve adaletin gözetildiği, vicdan ve sağduyunun hakim olduğu bir ülke ve dünya özlemiyle.